Bize annemiz babamız küçükken öğretti. Bizde fedakarlık yaşamımız son bulana kadar.
Artık buraya kadar yani. Yani pek fazla olmuyor. Çünkü malum 1.65'im. Yani uzayacağım inşallah ya.
Fedakarlık dediğimiz olay kendimizden vazgeçmek değildir. Bunu unutmayın. Sevdiklerimiz ya da ailemiz için bir şeylerden vazgeçmektir. Ya da onlara yardım etmektir. Ama tekrar söylüyorum, fedakarlık kendinizden vazgeçmek değildir. Ve çok çok yakın ya da çok sevdiğiniz biri olmadığı takdirde bence salaklık.
Fedakar bir insansan eğer olabildiğine kadar. Ama eğer aptal aşıksan işte o sonu bucağı olmayana kadar. Böyle inkar etme boşuna. Olması gereken fedakarlık nereye kadar? İnsanların bazı çizgileri vardır. O çizgileri geçmeye yelteninceye kadar. Ama onlar da bizde yok.
Nereye kadar mı? Çok basit aslında. Sen tükenene kadar. Tahammül sınırının aşısıya kadar. Sen bitinceye kadar. Tükenmişlik sendromuna gelesiye kadar. Zaten cevaplar hep aynı. Fedakarlık da bir yere kadar yani. Anlatabiliyor muyum? Ne yazık ki öyle.
Fedakarlık eşittir bence vazgeçmek demek. Çünkü sırf karşı tarafa zarar gelmesine ya da sırf o istiyor diye bir amaç uğruna sen kendi isteklerinden vazgeçiyorsun. Nereye kadar bir şeylerden vazgeçebilirsin ki? Fazla fedakarlık etmemek lazım. Bir bakmışsın kendinden vazgeçersin sonra.
Ya bazen fedakarlığı çok abartıyorsun. En ufak şeyi bile fedakarlık sayıyorsunuz. Özellikle de ilişki konusunda. Ya kızım ben senin için diğer tüm kızlarla konuşmayı kestim. Senin için LoL'e başladım ben. Harçlığımdan gittim sana çiçek aldım. Cidden mi?
Fedakarlık kişiden kişiye göre değişir ama aile bağlarında asla değişmeyen bir kavramdır. Herkesin anne ve babası fedakarlıkta yarışır. Artık insan ilişkileri çıkar üzerine kurulduğu için fedakarlık unutulan bir kavram olmuştur. İnsanlar artık feda etmiyor, veda ediyor.
Ben yaparım. Benim zayıf.
Eğer yaptığın fedakarlığın karşılığını bekliyorsan karşılık alamayana kadar fedakarlık yaparsın. Ama fedakarlık yaptığın insanı gerçekten seviyorsan zaten o fedakarlığı içinden geldiği için karşılıksız yaparsın. O yüzden o insan için her gerektiği zaman yaparsın.
Çoğu kızın yapmadığı bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar aileme çok fedakarlık yaptım. İstedikleri kişiyle çıkmak olsun. Onların kurduğu hayatı kabullenmek olsun. Ama ne zaman ki bir kez hayır dediğimde kötü taraf ben oldum. Ne zaman ellerimi açtığımda sırtını döndüler.
Vallahi moruk son sigaramı verecek kadar fedakarım. Yani buradan anlayacağın bayağı fedakarım. Öyle böyle değil. Çok, çok fedakarım. Mıyım acaba? <laughs>
Gün gelip de bunca fedakarlığın biraz da olsa karşılığını alamadan, kahrımızı haykıramadan, geride enkaz bırakarak yıkılıp kalıyoruz. Bu katımızda fedakarlık diye hiçbir şey kalmayacak.
Hayır, onu bunu bırakın da nereye kadar fedakar olacağız hep biz? Biraz da karşı taraf fedakarlık yapsın, anladın mı? Biz zaten yeterince fedakar olarak kendimizden ödün vermişiz. Hani anladın mı dediklerimi?
Şurada bir sürü post dedim. Böyle 5-10 tane. Ama gel gelelim herkes fedakarlığı bir sonu olduğunu zannediyor. Bence fedakarlık hiç karşılık beklenmeden yapılan bir şeydir. Siz de öyle yapmalısınız.
Götümüzü döne sikiyor amına koyayım.
Yarrak sen gene neye çekin? Fedakarlıkmış. Sikerim nerede bir fedakarlık yapanı la? Bu ne gizli sevdam çıktı. Beni.
Bunun bir sınırı veya çizgisi yok. Sonuna kadar. Benim bir abim var. Arasam alo dememe bakar. Sesimin kötü olduğunu anlar. 5 dakika yanımda biter. O beni arasın. Bilge kafa mı sık dese. Niye diye sorma. Kardeşiniz varsa sonuna kadar.
Fedakarlık karşılıklı olana denir. Biri feda ederken diğeri kâr ediyorsa ona ticaret denir. O yüzden boş yere fedakarlık yapıp karşındakini kâr ettirmene gerek yok. Zaten bu devirdeki insanlara elini verdin mi kolunu kaptırıyorsun. Herkes kendi yanında kavrulsun. Kimse kimse için fedakarlık etmiyor.
Fedakarlık karşındakini yapmasaydın dediği zamana kadar devam eder. Hani zaten o zaman sen artık bir dur diyorsun kendine. Hani bu ağzına tükürdüğümün çocuğu benim yaptıklarımı görmüyorsa benden günah gitti. Benden bu kadar.
Artık bir ana geliyorsun. Dünyanın en büyük fedakarlığını yapsan da düzelmeyeceğini ve değişmeyeceğini anlıyorsun. İşte o güne kadar fedakarlık. Fedakar değil nankör olunca seviliyorsun artık.
Kullanıldığını anlayana kadar. Keriz yerine konulduğunu anlayana kadar en azından. <laughs> Yani <laughs> buraya kadar gelene kadar. Bir süre sonra eh be yeter be sizi mi çekeceğim falan demen gerekiyor. Hayır demeyi bilmeyenlerin ortak sorunu.
Bu hayatta çok fedakarlık yaptığınız insanlar her zaman tepenize çıkar. Sizden daha fazlasını bekler. Elinizde olmadığı bir anda yapmadığınız zaman sizden uzaklaşır. Ve 2 dakikada kötü siz olursunuz. Fedakarlık yapmayın.
Fedakarlık tam olarak şuraya kadar. Onun için yapmayacağım şey yok, onun için her şeyi yaparım diyorsunuz. Daha sonra ayrıldığınız zaman birinin karşısında oturup şu lafları sarf ediyorsunuz ya. Ya ben onun için neler yaptım, ne fedakarlıklar yaptım. Sonra kopuyor böyle fedakarlık.
Maymun gözünü açtı deyimini gerçekleştirdiğin yere kadardır. O göz açılır, fedakarlık biter. Aa, bir de şey, salak yerine konulduğunu anladığında biter. Zaten o zamanlarda kesinlikle bitmeli.
Fedakarlığın bir sonu yok. Fedakarlığın sonunu çok merak ediyorsan onu annene soracaksın. Tabii çünkü dünyanın en fedakar insanları annelerdir. Kuşkusuz. Sen ona sor, o sana anlatır derdini. Merak etme.
Ya siz fedakarlığı ne zannediyorsunuz? Bugün yatağın sağ tarafından kalktım ama senin için sol tarafından kalkacağım artık. Böyle mi? Çayı şekersiz içiyorum ama senin için şeker atabilirim. Bu mu? Nereye kadar biliyor musun? Kişiliğinden, kendi özünden ödün vermediğin yere kadardır fedakarlık.
Fedakarlık şimdi doğuştan gelen bir olay olduğu için sen şimdi doğuştan fedakarsan ölene kadar da fedakar kalmak zorundasın. Yoksa arkandan konuşurlar. Derler ki bak bu fedakar da artık değil, seni ayıplarlar. Onların canları cehenneme. Ama fedakarlık güzel ya. Fedakar olun.
Hani diyoruz ya burama kadar geldi diye. İşte fedakarlık tam olarak oraya kadar. Hayır yani şimdi bir de ben kısa boylu bir insan. Benim burama kadar çabuk geliyor. Hani boy kısa ya. Ondan mütevellit çok da şey yapmamak lazım. Sabır zorlamamak mesela.
Nereye ve kime olduğu hiç önemli değil. Fedakarsan karşılığını beklemediğin bir şey yapıyorsundur. Sonucu ne olursa olsun üstünden gelebileceğim bir iş demişsindir ona ve onu yaparsın moruk. Çünkü bu fedakarlık senin elinde olan bir şey değil. Buradan gelir. Yürekli adamların işte. Herkese
Karşılıksızsan eğer istediğin kadar fedakarlık yapabilirsin. Ama sen fedakarlık yaptın. Yine de yanlış yapıyorsa anladın.
Karşındaki insana duyduğun sevgi ve saygı bitene kadardır. Çünkü fedakarlığın bir sonu yoktur. Yaşamından da feda edersin. Gerektiğinde parandan, gerektiğinde zamanından fedakarlık edersin. Karşındakini ne kadar seviyorsan o kadar fedakar olursun.
Bir anne ve bir baba için fedakarlık ölene kadardır. Her ne olursa olsun, her ne yaparsa yapsın, evladına doğduğu günden öleceği güne kadar hep fedakarlık yapar, yapmaya da devam eder. Saygılar.
Karşındaki insanı ne kadar seversen sev, seni enayi yerine koyduğunu anladığın zamana kadar. Seni kullandığını anladığın yere kadar. Dur diyorsun ya, bir dakika bir dakika. Bu durumda ben fedakar olmuyorum. Bu durumda ben enayi oluyorum galiba. Şöyle bir sirkelenip kendine geliyorsun ve bitiriyorsun.
Bak, fedakarlık diye yazılıyor ama sonu hüsran, sonu pişmanlık diye okunuyor. Yani bu gerçeği hepimiz biliyoruz. Sonuçlar hep aynı. Yapmamamız gerek böyle şeyler ama işte insanlığımızdan.
İnsanın kendini yıpratmaya başladığı yere kadar. Net.
Fedakarlık deyince aslında benim ismim çıkması lazımdı ya. Ailen dışında hiç kimseye fedakarlık yapma. Çünkü seni ailenden başka kimse düşünmez. Yaptığın fedakarlığı da fark etmez. Daha fazla kullandırtmayın kendinizi.
Fedakarlık gittiği yere kadar. Bana göre fedakarlık eden bir insan bunun sonunu düşünmez ya da sonunu getirmez. Çünkü fedakarlık demek karşılık beklememek demek. Eğer sonlandırıyorsan bunu mutlaka karşılık beklediğin için. Yani ölene kadar yapabilirsin bunu. Bu senin karşılığı olmayan bir kararın.
Fedakarlık nereye kadar? Ailem ve sevdiklerim için gittiği yere kadar. Sonuna kadar. Nereye gidiyorsa o kadar. Onun dışında da fazla fedakarlık yaptığım söylenemez zaten.
Gerçekten fedakarlığın bir sonu yok. Bir uğrunda her şeyden vazgeçebilirsin. Belki kendinden bile vazgeçebilirsin. Zaten bir insanın yaptığı fedakarlıklar o insanın kişiliğini gösterir. Yani keşke herkes fedakar olsa ama yine de bence yapılan fedakarlıklar karşılıksızsa bitmesi gerekiyor bence.
Sevene kadar azizim, sevene kadar. Şimdi gelip bana burada kimse savunmasın yani. Sevmediği bir insan için kimse fedakarlık yapmaz. Fedakarlığın bittiyse sevgin de bitti demektir. Ve sevgin bittiyse zaten fedakarlık yapmazsın.
Fedakarlık yaptığın kişi ailenden biri bile olsa, çok çok sevdiğin bir insan da olsa bir yere kadar. Daha doğrusu yaptığın fedakarlığın sana nankörlük olarak döndüğünü görene kadar. Bir şeyler kafaya dank edene kadar.
Valla ben burada kendimi de eleştireceğim. Çünkü bana göre fedakarlık, hayatım boyunca çoğu zaman fedakar olsam bile bir anlığına karşındaki zor durumdayken sen keyfine bakıyorsan, elini taşın altına koymuyorsan fedakar falan değilsin. Buna ben de dahil. O yüzden adam olmak zor.
Fedakarlık yaptığın kişilerin o fedakarlığı hiçe saymasına kadardır bence. Veya görmezden gelmesine. Çünkü o zaman dersin ki ya ben bunun için neden fedakarlık yapıyorum?
Değmeyeceğini göreceğim zamana kadar.
Nereye kadar gerçekten hiçbir bilgim yok. Tek bildiğim sevdikleriniz uğruna gözünüzü kırpmadan fedakarlık yapabilmeniz. Kendi mutluluğunu es geçip başkalarının mutluluğu için çabalamanız. Fedakarlık yapan en çok anneler ve babalar. Ve onlar bu fedakarlığı sonuna kadar yaparlar, emin olun.
Fedakarlık nereye kadar? İnsanlara güvenini yitirdiğin zamana kadar. Eğer insanlara güvenini yitirmediysen hala fedakar olabilirsin. Ama sen güvenini yitirsen de yitirmesen de fedakar olmayı dene. Az veren candan, çok veren hiç olurmuş. Sen çok ver, canından olma.
Fedakarlık yapan insan genelde yalnız insanlardır. Fedakarlık yapan insan kendinden vazgeçen insandır. Kendinden çok başkalarının mutluluğunu düşünen insandır. Bu insanların değerini bilin. Çünkü günü gelir onun kadar değer veren birini asla bulamazsınız. Fedakarlık sevgi bitince biter.
Neye göre, kime göre? Eğer bir ilişkide çok fedakarlık ettiysen aldatıldığını öğrendikten sonra bitti dersin ve o biter. Ama aile konusuna girersek buraya kadar desen de sonuçta o aile. Sürekli fedakar oluyorsun.
Yani şimdi bu da kişiden kişiye göre değişebilir. Yani bir şey diyemezsin ki. Benim fedakarlığım şuraya kadardır, senin fedakarlığın şuraya kadardır. Yani herkesin hayatına kimse karışamaz. Herkesin bir popisi vardır.
Şimdi fedakarlık edersin de fedakarlık etmeden önce veya ettikten sonra bir daha istiyorsa biri şöyle.
Göt elden gidene kadar.
Fedakarlıkla çıkılan her yol hüzünle biter. O yüzden yolun ne kadar uzunsa girecek şemsiye bir o kadar da büyük oluyor. Siz siz olun, o şemsiyeyi açmamaya gayret gösterin.
Fedakarlık nereye kadar? Karşındaki kişinin sana verdiği değere göre. Karşındaki kişi için gerçekten önem taşırsın. O zaman işte her türlü fedakarlığı yaparsın. Yani şayet hiçbir değerin yoktur yanında. O zaman fedakarlık buraya kadardır. Orada son bulur.
Abi fedakarlık yapılabileceği seviyeye kadar bence. Öyle otoboka fedakarlık yapılmaz. Ayrıca yaptığınız fedakarlık kendinizi kötülüyorsa ve kendinizden vazgeçiyorsanız bu fedakarlık değildir. Bu düpedüz aptallıktır. İleride o insan size o fedakarlığı yapmaz. O yüzden herkese gereğinden fazla güven.
Oh, sen onun için her şeyi.
Ben hayatımda fedakarlık yaptım da şunları gördüm diye zırvalıklara girmeyeceğim. Bu hayatta insanın sizden çıkarı varsa fedakarlık gösteriyor. Ta ki istediğini elde edene kadar. Şunu şöyle örnekleyelim. En basitinden bir ilişki evresinde ciddiyete adım atana kadar her türlü fedakarlığı gösteriyorsun. Nikah masasından kalktığınız an bütün fedakarlıklar bitiyor.
Bak bazı insanlar benim hakkımda birçok kötü özellik sayabilir belki ama bana asla sen fedakar değilsin diyemem. Ben de fedakarlık ölene kadar. Ama bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi asla bilmiyorum. Çünkü hep zararını gördüm. Sor bana pişman mıyım? Hayır değilim. Huylu huyundan vazgeçme. Ben böyle devam.
Yani düşünüyorum da abi fedakarlık nereye? <laughs> Sabaha kadar diyor arkadaş bakın. Sabaha kadar. Burada da Yasin var. Fedakarlık nereye kadar abi? Bir yaparsın, iki yaparsın. Yani nereye kadar olacak? 2-3 yaparsın.
Fedakarlık nereye kadar mı?
Bence fedakarlık karşındaki kişinin senin için aynı fedakarlıkları yapmadığını anladığın noktaya kadar sürer. Basit yani. Başkası senin için bir uğraş göstermiyorsa sen niye yapasın ki?
Bak kusura bakma ama.
Selam. Bazen kendi kendime diyorum ki ya Koray yeter artık şu insanları düşündün. Ya biraz da onlar senin iyiliğin için uğraşsın. Biraz da onlar seni mutlu etmeye çalışsın. Nereye kadar bu fedakarlık? Ama yapamıyorum. Olmuyor. Gene aynı tas aynı hamam.
Vallahi kardeş biz mezara girdiğimizde falan biter herhalde diye düşünüyorum da. Onda da bitmez amına koyayım. Onun için ölürüz. Son yapacağımız da o olur. Başka türlü fedakarlığın sonu yok. Yani en son dibine kadar varırız.
Abi bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, üç kere yaparsın, bin kere yaparsın. Bir zaman sonra karşı taraftan görmüyorsun ya, bunu görmüyorsun yani. Yaptıklarının yapmasaydın olması. Orada bırakıyorsun ya vallahi.
Çünkü sürekli kendimizden ödün veriyoruz. Nereye kadar fedakarlık yaparız bilmiyorum ama her insanın bir sınırı, bir sabrı, bir yeri var. O da dolmak üzere bazı insanlarda. Benimki doluyor. Dikkatli olun.
Çok fedakarlık yapana kıymet verilseydi yıllarca tarla süren öküze bıçak sürülmezdi. Fedakarlık yaparken belirli zaman kıymet verilmediğini anlamıyorsun. Bunu çok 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 geç anlıyorsun. Ailenizden başkasına çok fedakar olmayın bence.
Karşı tarafın çıkarları ne zaman biterse o zaman sizin fedakarlığınızdan dem vurmaya başlar. Der ki yapmasaydın, ben mi dedim canım sana gibi tepkilerle karşılaşırsınız. Bence o yüzden gittiği yere kadar değil, hiç yapmayın. Boşa çabalamaktansa çabalama.
Kullanılmaya başladığını anlayana kadar.
Fedakarlık sevgi bitene kadardır. Sevgi ise insanı bitirendir. Ama gerçek sevgi insana ömürlük yetendir.
Düşünüyorum da ne fedakarlıklar yapıyoruz. Kendimizi bitirircesine, birilerini mutlu etmek adına, ruhumuzdan cımbızla parça parça kopartarak ve kimseye yaranamadan her şeyin arkasına saklanma. Nereye kadar ben de bilmiyorum ama eminim ki sabrımın taştığı yere kadar.
Ya fedakarlık insan içindeki iyilikle alakalı bir şey. Yani ben hadi bugün fedakarlık yapayım diye değil de Allah rızası için, Allah katında yükselmek için yaparım. Yani karşımdaki insan için değil, yine kendim için. O da sonsuzdur.
Nereye kadar söyleyeyim mi? Bütün kazıkları, bütün acıları yaşadıktan sonra fedakarlık gerçekten oraya kadar oluyor. Sen ne kadar fedakarım desen de sonuç ne oluyor biliyor musun? Sırtındaki bıçaklar ve...
Fedakarlık kazık yiyinceye kadar. Değil. Ben kazık yesem de fedakarlığıma devam ediyorum. Ama bu benim kalbimin güzelliğinden kaynaklanıyor. Sizinle bir ilgisi yok.
Birinin feda, diğerinin kâr ettiği yere kadar.
Fedakarlık bir taraf feda edip diğer taraf kâr ettiği anda biter. Ya da bitmeli.
Fazlası enayilik oluyor da zira.
Birine yapacağım fedakarlık veya yapacağım iyilikler iyi niyetim suistimal edene kadar devam eder. Baktım gördüm iyi niyetim suistimal ediliyor. Başka hiçbir şey yapmam. Kılımı dahi kıpırdatmam.
Yeni birini bulup gidene kadar ya da var olan birine gidene kadar. Artık seninle bir iş kalmıyor. Sana harcadığı zaman, hisleri, duyguları artık ona verecek. İşte hayat yani. Doyumsuz. Maymun iştahlı.
Bu karşındaki insana bağlı biraz da. Hani mesela kötü biridir, şurana kadardır fedakarlık ama iyi birisi de sonu yok zaten.
Fedakarlık nereye kadar? Fedakarlığı yaptığın kişinin fedakarlıklarını hak etmediğini düşündüğün ana kadar. Çok uzun değil yani, kısa sürüyor.
Nereye kadar mı fedakarlık? Karşı tarafın seni kullandığını anlayana kadar fedakarlık. Yani sen onların mutluluğunu düşünüyorsun, onlar seni aptal yerine koyuyor. Gerçekten de sizi aptal yerine koyan, sizi kullanan insanlara karşı fedakar olmaya devam etmek kerizlik. Fedakar olalım ama keriz durumuna düşmeyelim.
Fedakarlık nereye kadar? Sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlar için yaptığımız fedakarlık asla sorgulanamaz. Ama illa bir sınır belirlememiz gerekiyorsa, sevdiğimiz, değer verdiklerimiz için yaptığımız fedakarlık sonsuza kadardır.
Vallahi kardeşim kim ne derse desin her şey bir tek fedakarlık için değil. Her şey bir yere kadar. Her şeyin bir ayarı var. Fedakarlıkta da bir yerden sonra çıkar işin içine giriyor. Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım. Teşekkürler.
Fedakarlık insanların senin iyiliğini suistimal etmesinden sonra ortaya çıkıyor. Çünkü kimin ne mal olduğunu anlıyorsun.
Öyle değil, o yanlış oldu.
Nasıl?
Olmadı. Olmadı. Olmadı, evet.
Nasıl oldu?
Cümleyi kuramadım.
Kurdum.
Adı fedakarlıksa neden bir sonu var? <laughs> Çok mu zekisin bugün?
Fedakarlık neye yarar? Bilen var mı? Harbi neye yarar ya? Söylesenize.
Fedakarlık ne olacak? Kendini iyi hissetmeye yarar. Karşıdakini iyilik.